Ebi, istiyorsan benim evimde kalabilirsin bugün. Ya da bir hafta boyunca birlikte kalırız. Hep seninle kalsam daha eğlenceli olur işte. Nasıl, ne dersin? Olur, hadi gel eve gidelim o zaman. Peki hadi gel. Gel. Evimde güvenlik yok çünkü kendi şifremi yazabiliyorum. Bu boşluk kapalı çünkü orası toprak yer. Anladım. Hadi girelim. Tamam. Bip. Bip. Bir dakika. Ay, neden olmadı ya? Bip. Bak şifrelik yer. Şifreyi yazdık. Ay. Dıt, dıt, dıt. Gel gir. Gel. Sağ ol kahve. Bir şey değil. Cüt, dit, dıt, dıt. Gel hadi. Bak burası girer girmez zaten mutfakla karşılaşıyorsun. Burası mutfak, burası masam, burada buzdolabı falan filan var. Gel şimdi sana evimi tanıtayım. Odam ve salon bir arada. Burada televizyonum ve koltuğum var. Burada dergilerim, burada oturağım, çantam, komodin, yatak. Sana istiyorsan yatak ayarlayabilirim. Sonra ayna, klima, çalışma masası, bilgisayar, laptop, giysi dolabı ve vitrinim var. Ben istiyorsan sana yatak ayarlayayım ya da gece benim yatağımda yat, ben koltukta yatabilirim. İstediğin olabilir yani. Yoksa ben koltukta yatarım gece. Şimdi ne yapmak istersin? Biliyorsun ki akşam oldu, artık yatalım. Tamam. Ben açayım koltuğu sana. Geç yatabilirsin. İstiyorsan yorgan getirebilirim. Yok ya. Önemli değil ya. Neyse ben şu üst tarafında yatayım koltuk. Tamam. İyi geceler abi. İyi geceler kahve. Sabah olur. Ebi'nin sevdiği yemekleri biliyorum. Ebi'ye kahvaltı.
Ebi en çok sabahları yumurta seviyor. Yumurta ve patates seviyor. Birazcık patates alalım. Patates. Patates yesin. Ben de ne yiyeyim ben? Var bende patates yiyeyim. Şu patates şunlardan ayıralım, biberden falan, bunları sonra yerim. Ben de patates yiyeyim. Evet. Şimdi bunları fırınlandırmam gerekiyor. Fırına gidelim. Şurada fırın. Fırın evimin içinde ama evden bayağı bir uzak. Ev içinde. Tokam düştü. Tokamı şunun, ay bismillah. Komodinin içine koydum ya da şu komodinin üstüne yerleştireyim tokamı. Tamam, fırınlandırdık. Evicim hadi uyan. Tamam yardım. Yapamadım. Bir şey olmadı. Tık tık. Gel canım. Kahvaltıyı hazırlarım ben. Ay çok teşekkür ederim. Çok severdim patates kızartmasını. Hadi otur karşıma. Tamam. Hadi şimdi ne yapalım? Madem yemeklerimizi yedik, birazcık içecek içemeyecektim ama boş ver. Televizyon izleyelim ya da dergi okuyalım. Televizyon izlemeyi tercih ederim. Tamam, ne istersen hangi kanalı açalım? Miniş kanalı. Normal bildiğim bir miniş kanalı olabilir. Tamam. Bip bip. Bir saat boyunca televizyon izlerler. Dıt, bu kadar televizyon yeter. İstiyorsan birazcık dergi okuyalım. Olur. Hangi dergi istersin? Little Pet Shop uyarı dergisi mi, normal dergi mi? Uyarı dergisini tercih ederim. Yani Little Pet Shop uyarılarını severim. Tamam. Al bu uyarı dergisi. Ben de normal dergi okuyayım. İstiyorsan nerede okuyalım?
Bilmem yani nerede okuyalım. Koltukta ya da burada okuyalım istiyorsan. Tamam, burada okuyalım. Al. Tamam. Açalım şunu. Bu dergi uyarı dergisi. Ben çok sevmiyorum ama yani Little Pet Shop uyarılarını hem de Çince, Korece, Japonca, ne bileyim Türkçe, İngilizce hepsini öğrenmek güzel geliyor. Bayağı bir büyük dergiymiş. Bunu küçültme ihtimalimiz var mı? Şöyle okuyayım. Ben şunu açayım. Ben de okuyayım. 25 dakika sonra. Üf, yeter bu kadar dergi ya. Gözlerim ağrıdı. Senin gözlerin ağrımadı mı kahve? Ağrıdı tamam. Yeter artık bu kadar. Öldüm ya resmen. Neyse bunu katlamayayım ben. Ben katlayacağım. Ver ben katlarım, sen beceremedin. Aşk olsun, niye beceremiyorum? Ya becerememişsin işte ya. Bakılırsa. Darıldım, çok kırıldım sana. Nasıl hafta sonu cumartesi günündeyiz, bir şey olmaz. İstiyorsan ne yapalım, bir şeyler yapalım mı? Bilmiyorum. Birazcık bilgisayar oynasak. Tamam, şarjdan çıkarayım bilgisayarı. Ay şarj. Şöyle açalım. Gel oturalım. Gel. Bu tek kişilik ama orada tabure vardı. Sen getir tabureyi, ben tabureye otururum. Geç otur sen oraya. Ya çok sağ ol. Bir şey değil. Bak. Dın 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 dın. Bak iki kişilik oynar. Vay. Oh. Ay düştü. Hadi aslanım. Hadi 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 hadi. Hayır, sıra bendeydi. Hadi. Hayır.
2 saattir bilgisayar oynamakla geçer. Gözlerim öldüm. Ben şu şarjı takıp geleyim. Bitmiş zaten şarj. Dın dın dın. Öldü gözlerimiz. Öldü. Şöyle. Ay. <clears throat> Saat 7.30. 1,5 saat sonra kiraz mevsimi başlayacak. Evet. Cumartesi. Gerçekten cumartesi. Neyse ne yapalım? Akşam yemeğini yiyelim mi? Zaten öğlen yemeğini de yemedik. Ay. O zaman ne yapalım yani? Biraz balkona çıkalım, tamam hadi gel. Ne kadar güzel değil mi manzara? Pek güzel sayılmaz. Neden? Çok karanlık. Ya evet. Yani evet de hadi gel. Girelim artık, üşüyeceğiz. Geldim. Hadi yemek yiyelim. Tamam ben hazırlarım. Ya tamam gel birlikte hazırlayalım. Ne istersin, akşama balık pişirelim mi? Uf. Bir de kek yapalım. Ay. Ya, çikolatalı kek yapalım. Bir tane normal mi? Sütlü çikolatayı tercih edelim. Tamam, bunun üstüne sütlü çikolatayı koyalım. Bunları ben fırına götüreyim hemen. Tamam piştiler. Hadi gel yiyelim. Tamam. Sıra geldi tatlıya. Ben bitter çikolatasını yiyeyim. Ay ben çikolata yiyebilir miyim? Tamam ben sadece kek tarafını yiyeyim. Doydun mu? Doydum doydum. Tamam o zaman hadi kalkalım. Oho! Saat 8.30 olmuş. Kiraz mevsimi başlamıştır. Hadi gel. Çık, çık, çık. Bir gel başlamış. Ay yavaş.
Ayaz, hani sen hayal kurmuştun. İşte hayalin gerçekleşmesini istedim. Kiraz mevsimi biter, saat 11.30'dur. Öldüm. Çok güzel bir kiraz mevsimi. Dıt. Hadi yatalım gel. Evet arkadaşlar, Kahve ve Ebi ile Cumartesi izlediniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve arkadaşlar, yakında 15 tatilde daha bir sürü minişim olacak. Çünkü Elif Esen ve Özlem Esen yanıma gelecek. Onların paralarıyla benim paralarımı birleştirip bir sürü miniş alacağız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. <laughs> Olamaz. Tabii ki de şaka takılıyorum.